Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şu anda Dikili Öğretmen Evi'ndeyim. Karşımda masmavi bir deniz, pırıl pırıl. Ee, ülkenin gündemi o kadar çalkantılı ki bu hengame içinde bütün siyasi partiler halkın gündeminden çok uzak, sanki herkes başka bir dünyada yaşıyor gibi kendi kurumsal ya da kişisel çıkarları için ülke gündeminden uzaklaşıyorlar. Halbuki iktidarın bu kadar baskı ve zulümün karşısında gündemi ekonomiden uzaklaştırarak hayat pahalılığını ve fiyat artışlarını konuşulmasını pek istemiyor. Bunun için de elinden geleni yapıyor. İktidar bunu yaparken muhalefet kendi derdinde. Koca koca akademik profesörlerin televizyonlarda çıkıp enflasyonun hangi şartlarda düşürülebileceğini anlatsa da ben size sizi rakamlara boğmadan temel olarak bu ülkede enflasyonun bu koşullar altında asla düşürülemeyeceğini anlatmaya çalışacağım. Daha önceki konuşmalarımda anlattığım gibi enflasyon bir hayat pahalılığı, bunun yanında da fiyatların hızla artmasıdır. Kapitalist sistemde bütün dünyada bu kaçınılmazdır.
Demokratik ülkelerde enflasyonu kontrol altına almak için e, ciddi bir takım tedbirler alınır. Fiyat artışları belirlenen seviyede artar. Bizde de niye artmaz? Pardon, bizde de niye enflasyon yükselir? Çünkü kapitalist sistemin kendi yapısından kaynaklanan sorunları çözmeden fiyat artışlarının, hayat pahalılığı artışlarının ortadan kalkması imkansızdır. Enflasyonu daha öncesinden başka videolarımda basitçe anlatmaya çalıştım. Enflasyon fiyat artışlarının hızıdır arkadaşlar. Enflasyon düşse bile mevcut cari fiyatlar asla düşmez. Lütfen bu yanılgıya düşmeyelim. Peki enflasyon Türkiye'de neden düşemez? Şimdi gıda enflasyonu, bunun içerisine maliyet enflasyonu da diyebiliriz. Üretici ile tüketici arasında, tüketici arasında bir köprü olan kabzımal sistemi, yani hal yasası sistemi ortadan kalkmadıkça fiyatlar düşmez. Bu aracılar kendi parasal güçleriyle hak etmedikleri kazanca sahip olurlar. Bir diğer konu da Türkiye'deki tarımın tekrar ele alınması, üreticinin desteklenmesi, sözüm ona Ziraat Bankası'nın asıl işlevi çiftçiyi desteklemek olsa da aslında Ziraat Bankası bu fonksiyonundan oldukça uzaklaşmıştır. Bir diğer konu E P D K dediğimiz Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'nun lağvedilmesi gerekiyor. Elektrik dağıtım şirketleri biliyorsunuz özelleştirildi. Eğer bu elektrik dağıtım şirketleri kamulaştırılmazsa Türkiye'de maliyet enflasyonunun, çekirdek enflasyonunun ana girdisi olan enerji fiyatları düşmediği için fiyat artışlarının hızı da asla düşemez. Bir diğer konu da Merkez Bankası'nın bağımsızlığının olmaması. Merkez Bankası'nın asıl fonksiyonu ülkedeki dolaşımda olan paranın e, piyasada kontrol edilmesi, paranın basımı, tedavüldeki hacmi kontrol etmektir. Ancak mevcut iktidar da ve bu konjonktürde Merkez Bankası'nın e, bağımsızlığından söz etmek mümkün değildir. Başka bir bilgi daha vereyim size. Şu anda Merkez Bankası Genel Başkanı e, hanımefendi Amerika'da yaptığı görev yaptığı sırada sorumlu olduğu kurumda iştirakçilerin e, fonlarını batırmak suçundan hakkında dava açılmıştır. Dolayısıyla A B D'de yargılanan e, Gaye Hanım eğer e, mahkum olursa tutuklanacaktır. Dolayısıyla bunu da bir anekdot olarak anlatayım. Merkez Bankası fiyat istikrarını yapamaz. Çünkü fiyat istikrarını kontrol edebilecek bir enstrüman yoktur. Siz demeçlere bakmayın. Bu enstrüman, yani fiyat istikrarını kontrol edeceği enstrüman elektrik ve akaryakıt girdileridir.
Bir diğer şey de Türkiye'de cari açığın durumudur. Cari açık eğer kamu lehine fazla vermezse, açık verirse yine enflasyon kontrol altına alınamaz. Haziran iki bin yirmi üç itibariyle cari açığımız, yani cari açık nedir? İthalatla ihracat arasındaki dengedir. Eğer ithalatınız ihracatınızdan fazla ise asla enflasyonu düşüremezsiniz. Bu rakam Haziran iki bin yirmi üç itibariyle elli altı nokta dört yüz doksan bir milyar dolardır. Evet arkadaşlar, tablo bu. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.